Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video beraberiz. Bugün sizlerle güvercin yenmiyoruz part iki çekiyoruz. Arkadaşlar bayağıdır şey çekemiyorum. Buralar bütün böyle yağmur oldu, çamur oldu falan işte dün biraz kar yağdı arkadaşlar. Yani böyle yaklaşık bir yirmi dakika falan yağdı ama bütün arabaların üstü çatılar kar oldu. Ondan sonra daha gece on bir on ikide yağacak dediler, yağmadı. Biz de biz kartopu oyunu, ben kartopu oynamayı seviyorum. Şahsen üzüldüm. Öncelikle Mehmet hiç yaklaş.
Yaklaşıyorum abi.
Özellikle buradan karışık yemimizi alıyoruz. Arkadaşlar ben eskiden şu çay tabağıyla verirdim de bu mısırla veriyorum artık. Az bir şey döküyorum. Yani şu mısırın buraya kadar döküyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada o videolarda çıkmış mı bilmiyorum da. He evet arkadaşlar çıkmıştı. Kuşlarımı, kuşlarım çaldılar arkadaşlar. Yani kuşlarım uçuyordu. Bir anda arkadaşlar çatıdan kayboldu. Mehmet'i çekiyor musun?
Evet abi.
Bir anda çatıdan kayboldu. Şuraya var. Sabah doldurmuştum arkadaşlar. Evet, önce arkadaşlar.
Kuşlarımız.
Bir de arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın. Bir de yumurtamız var.
Ama yediler.
Arkadaşlar ben size bir şey soracağım. Benim bu, bu anne kuş kendi yumurtasını yedi. Bakın. Şurada bakın arkadaşlar. Evet. Böyle. Bundan bunun yumurtası arkadaşlar. Bu dişi, bu erkek. Bunlar biraz vahşileşmiş. Niye acaba kelebek? Evet arkadaşlar kelebeklerimizi atıyor.
Birazcık var.
Ben aslında arkadaşlar kendileri çıkıyordu da ben bugün size böyle yapayım dedim.
Kesinlikle oraya sıçma. Oraya. Oraya.
Bakayım bunlar yumurtlamış mı?
Oraya sıçma.
Yok. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Neredeydi Mehmet Yiğit? Bir dakika gözüküyor mu? Bunu bugün veterinere götüreceğim. Arkadaşlar ayağında bir yara var. Derin soyulmuş. Onu tedavi ettireceğim. Bunu bugün götüreceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar kesimde e,
Evet, süt beyazımız. Evet. Evet korkuyor arkadaşlar.
ve arkadaşlar benim de
Bakın arkadaşlar bakın. Elimi kakalıyor. Hani yumurta sahibi ya. O yumurta işte arkadaşlar çatlamıştı. Annesi altına da şöyle gazete seriyorum arkadaşlar.
arkadaşlar bakın benim de eneklerim var.
Tela, talaş seriyordum, çok pis oluyordu.
E var, benim de eneklerim var.
Evet. Tamam Mehmet, ses ol. Arkadaşlar böyle kuşlarımız geldiler. Zaten şuraya şey yapmıştım. Toprak, hani ayakları toprağa basın ama burada toprak var ama yine de oraya da koymuştum arkadaşlar.
Buraya da sıçıyorlar.
Böyle şey de var. Arkadaşım Mehmet'in kusura bakmayın. Böyle arkadaşlar kuşlarımızın durumu. Gayet sağlıklılar. Dediğim gibi bir tek şu kuşu bugün veterinere götüreceğim. Ayağı topallıyor. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz umarım like atmayı unutmayın. Abone kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.